Ablan dışarıda bekliyor. Teşekkür ederim.
Nefis dondurmalar için teşekkür ederiz.
İyi geceler.
Rica ederim, afiyet olsun. Sabah görüşürüz.
Tamam, iyi geceler.
Lale'cim, hayatım hadi sen de eve git. Ben Teo'ya yardım edeyim.
Tabii tabii Lale. Hadi iyi geceler.
Ne o?
Bak ne buldum. Bir defter. Fransızca yazılmış.
Sahibinin adı yazıyor mu?
Yo.
Yarın bakarız. Geç oldu. Hadi gidelim şimdi.
Aha.
Bu kadar kontrolden nasıl çıkarsın Mehmet? Bu adam ülkenin başvekili. Ona nasıl hakaret edersin? Bari benim itibarımı düşünseydin. Rezil oldum emniyet müdürlüğünde. Allah'tan adamlar anlayışlı çıktı. İnşallah iş bu kadarla kalır.
Armutlar sulu sulu çok güzel. Hadi yiyin.
Ben yemeyeceğim.
Aşk olsun Deniz. Hadi hatırım için bir tane ye.
Babacığım.
Hop! <laughs> Aslanım.
Gelmeyeceksin diye çok korktum.
Söz verdim değil mi? Söz verince gelirim biliyorsun.
Söz vermişmiş. Az daha sözünü tutamıyordun ama.
Biliyor musun enişte, beni bu vaziyetten kurtardığın için sana minnettar olduğumu sanıyorsan yanılıyorsun.
Hiç şaşırmadım. Koskoca başvekile hakaret eden biri bana niye minnet duysun ki?
Şşş, çocukların önünde.
Hadi gel biz yukarı çıkalım.
Hadi gel.
Dua et ki bana haber verdiler. Yoksa başına gelecekleri...
Niye sustun? Devam etsene. Başıma gelecekleri çok iyi biliyorum. Bu ülkede birçok insanın başına gelenleri bildiğim gibi. Senin sevgili başvekilinin ve onun kadrosunun demokrasi anlayışı bu işte. İnönü'nün kafasına kocaman taş attılar, çıtınız çıkmadı be.
Ne?
Uyan artık enişte. Ülke kaynıyor, görmüyor musun? Neler oluyor farkında değil misin?
Tek parti dönemi farklı mıydı sanki? Kışlaların kaynadığını duymuştum. Boşuna değilmiş. Baksana sen bile ne hale geldin.
Abla topla çocuğun eşyalarını, biz gidiyoruz. Bu evde artık bir saniye bile kalamam.
Dünyada bırakmam. Hem gecenin bu saatinde nereye gideceksiniz? Rıza bir şey söylesene. Mehmet, hadi odana git yat sen de. Sabah konuşuruz, tamam mı? Hadi canım.
Senin de huzurunu kaçırdık abla. Kusura bakma.
Aa, aşk olsun. Aile içinde olur böyle şeyler.
Ne aile ama.
Şimdi sen o gencecik kızdan böyle bir konuşma bekler miydin?
Vallahi beni de şaşırttı Necdet ha.
Nasıl da susturdu Michelle'i?
Değil mi?
Aşk hakkındaki fikirlerini çok beğendim. O da benim gibi düşünüyor. Hayır şimdi sen sorsan ben de aynı şekilde anlatırım sana aşkı.
Peki neden bunları ona söylemiyorsun Necdet? Ha?
Bilmem. Hala emin değilim belki.
Hala cesareti yok Necdet. Emin değiliz.
Belki de.
Bu ayrılık anlarını hiç sevmiyorum.
Sabah erkenden buradayım, merak etme.
İyi geceler.
İyi geceler.
Ah.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.